Ciğerim yanıyor hoca, vallahi ciğerim yanıyor.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme oğlunun haberini veriyorlar da gözünden yaşlar boşalıyor. Diyorlar ki ya Resulallah sen de mi ağlıyorsun? Buyurdu ki innel ayne tedma vel kalbe yahzen. Gözden yaş boşalır, yürek yanar. Ama şu ağızdan Allah Teala'ya isyan cümlesi çıkmaz. Veren odur, alan odur. Herkes ölecek. Şimdi onlara desen ki oğlum, torunum gelin dünyaya gelmezler. İnşallah şehit olurlar, diyecekler ki biz burada cenneti bulduk. Allah Teala hepimize cennet nasip eylesin.
Amin.
Hepimiz öleceğiz. Ama imanı olan böyle bir depremde ölünce ani ölüm şehadet sevabı var.
İnşallah.
Hepimiz gideceğiz. Nerede babanız, nerede dedeniz? Hep orada. Hep gideceğiz.
Aman
Allah'ım sabırlar yağdırsın. Analarımızın, bacılarımızın kalbine Rabbim sabırlar yağdırsın size inşallah. Biz onun kullarıyız. İmtihan dünyası burası. Allah Teala böyle bir imtihan verdi. Rabbim sabrını verecek Allah'ın izniyle.